Dinle alakası olmayan meselelerde aksi vaki olmuşsa, yani aksi olmuşsa, tam tersi olmuş ise tartışmaya ve münakaşaya girme. Dinle alakası olmayan meselelerde, yani dünyalık meselelerde diyor, İslam'la alakası olmayan meselelerde, normal işte dünyalık iş, güç, futbol, boş muhabbetler biliyorsunuz bizim millet sever. Aksi vaki olmuş ise, yani tam tersi ortaya çıkmışsa, diyor ki tartışmaya ve münakaşaya girme. Hayda. Ama şimdi en sevdiğim şey ne yapacağız? Futbol varsa hele işin içinde. Değil mi? Bayılırız. Tabii. En sevdiğim şey futbol münakaşası. Kim kime ne yapmış? Kim kime kaç atar? Kim kimin bilmem ne yapmış? Biz mi yeneriz, siz mi yenersiniz? Birbirlerine girmeler, adam öldürmeler, adam bıçaklamalar, içip içip maça girmeler, her türlü pisliği, melaneti yapıp işte bizden olmayan takım taraftarı düşman ilan edilme bilmem ne. Hangi takımsın? Fenerliyim, ben Galatasaray'ım, gel lan buraya. Sen nesin? İşte ben Galatasaray'ım, ben Fenerliyim, gel lan buraya gibi lüzumsuz tartışmalar. Net. Bak şimdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Bırakın tartışmayı. Sizden öncekiler sırf bunun yüzünden helak oldu. Aman ya Rabbi. Yani burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bahsettiği tartışma dinler üzere. Dinler üzere. Bu hadis-i şerifteki dinler üzere. Çünkü niye helak olsun ki? Yani dünyevi tartışma üzerine Allah kimseye helak etmez. Ama işin içine Allah, kitap, peygamber giriyorsa Allah helak eder. Tartışmanın faydası yoktur buyurdu Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Tartışma zararlıdır. Mümin münakaşa etmez ve geldik önemli noktaya. Münakaşa edene şefaat etmem. Hadi bakalım. Taberani'de geçiyor. Münakaşa etmeyen, kimseyi incitmeyen cennete girer. Tirmizi. Konuşurken itiraz etmeyene, konuşurken itiraz etmeyene. Mesela ortada mevzu var. İki tarafın da konuşması lazım. Sonuçta illaki bir taraf haklı. Tamam. Konuşurken itiraz etmeyene ve haklı olduğu halde münakaşayı terk edene.
Arkadaşlar bunu yapan görürseniz çağırın şuraya. Hakikaten elini ayağını öpelim. Haklı olduğu halde tartışmayı kesen haklı adam, karşı taraf üste çıkmaya çalışıyor. Ne yapacağız arkadaşlar? Adam bas bas bağırıyor ya. Adam bas bas bağırıyor. Ben haklıyım lan, sen kimsin bilmem ne. Arkadaşım sen haksızsın. Ben haklıyım de sus. Bak haklıyım deyip münakaşayı terk edene cennette bir köşk verilir. Taberani. Rabbim nasip eylesin. Amin. Amin. Haklı olsa da münakaşayı terk etmeyen hakiki imana kavuşamaz. Arkadaşlar bakın her zaman söylüyorum. Bu Fenerbahçe Galatasaray mevzuları, Beşiktaş Trabzon, neyse artık Bursaspor bilmem ne, Eskişehir, Başakşehir, neyse ne, beni ilgilendirmez. İş muhabbetler, araba muhabbetleri, bilmem saçma sapan gereksiz diyaloglar. Gerçekten ahiretimize birisi desin ki bana bu muhabbetin ahiretime, benim ahiretime çok faydası oldu. Efendime söyleyeyim, amel defterimin sağ tarafta bir ağırlık hissettim. İşte maç bitti, 90 dakika izledik. Tartışmalı pozisyonları da izledik. Bir 15-20 dakika. Peşine yarım saat bir offside tartışması var. Onu da tartıştık. Sonuç? Ahiretine zerre-i miskal faydası var diyen varsa kardeşim aklından şüphe etsin. Ben açık konuşuyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor bak. Hadis-i şerife bak. Buhari. Mücadelede ısrar edeni Allah Celle Celaluhu sevmez. Arkadaşım sus ya. Karı koca meselelerinde. Evliler Allah muhafaza ya. Sen haklısın ben haklıyım. Ya arkadaş hanım sen haklısın de sus ya. Tamam bey sen haklısın de sus. Yok. Ya karı üste çıkacak ya adam üste çıkacak. Sonuç ne oluyor? Ya kadın cinayeti ya adam cinayeti. Adamlar da kadın öldürüyor kardeşim. İki taraf da birbirinden beter olmuş artık yani. İki taraf da artık yoldan çıkmış diyorum ben resmen onlara. Hadis-i şeriflere bak, hizaya gel. Fitnesinden emin olunmayan mücadeleyi terk ediniz. Taberani. Ne demek bu? Senin yapacağın tartışma yüzünden ne gibi fitneler ortaya çıkar? Bunun emin olmadığın halde ya ben bunu yapıyorum ama acaba başımıza bela açar mıyız? Acaba yanar mıyız? Acaba ortalık karışır mı? Bu memleket öyle bir hale geldi ki arkadaşlar maalesef en ufak bir olay Twitter'da ya da bilmem sosyal medyalarda o kadar çok büyütülüyor, o kadar çok büyütülüyor ki aman ya Rabbi. Ya dersin ne olmuş bu kadar? Diyor ki fitnesinden emin olmayan mücadeleyi terk ediniz. Taberani. Ya dersin ya şimdi ben bunu yaparım ama ortalık karışır. Ben Allah biliyor. Bazen var ya o kadar çok şeyi bildiğim halde susuyorum ki bak Allah biliyor diyorum size. Diyorum konuşsam şimdi memleket karışacak. Hakikaten öyle. En ufak bir şeyde zaten ağzımızdan bir şey çıktı. Direkt solcular haber yapıyor zaten. Hiç rahat durmuyorlar ki.
Adam bizim videomuzu paylaşmış. Ben orada hadis okuyorum. Diyor ki bu diyor bira içmiş öyle konuşuyor diyor şimdi. Ben şimdi bu adama ne anlatayım şimdi? Ben bu adama ne konuşayım? Adam diyor ki bana uyuşturucu çekmiş diyor, kürsüye çıkmış diyor. Ben orada ne okuyorum? Ayet okuyorum, hadis okuyorum. Şimdi ben bu adama ne anlatayım? Ne anlatayım ben bu adama şimdi? Fitnesinden emin olan mücadeleyi terk et. Hadis-i şerif, mümin vakarlı ve yumuşak olur. Vakarlı arkadaşlar ne demek biliyor musun? Tevazu sahibi ama dik. Vakarlı budur. Tevazulu olacaksın ama ödün vermeyeceksin. Tevazu alçak gönüllülüktür ama herkese sana saygı duyacak. Allah Celle Celaluhu ne dedik? Mücadele edeni, ısrar edeni sevmez Buhari. Haklı iken münakaşayı terk edene cennete köşk verilir. Mücadelede ısrar edenler hariç hiç kimse hidayete kavuştuktan sonra sapıtmaz Beyhaki. Arkadaşlar bak şimdi. Mesela bozuk adamsın, tövbe ettin. Ama tövbe etmene rağmen sen hala inatla bir şeylerde mücadele ediyorsun, bir de onları ısrar ediyorsun. Kavga çıkarmaya yarıyorsun, fitne çıkarmaya yarıyorsun. Tamam. Eskiden ben şöyleydim, böyleydim. Tamam, bozuk adamsın, tamam. Eskiden kalma huylarım var. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki terk et onları. Uzak dur. Bak bu maç muhabbetleri dönüyoruz dolaşıyoruz, yine maç muhabbetine dönüyoruz. Bizim memleketin başının belası bu futbol. Yani eskiden geçen bir tane şey izledim mesela. Bazen böyle Instagram'da karşıma çıkıyor. İşte eskiler meskiler videolara bakıyorum ben. Eskiler neymiş, şimdi neymiş diye. Eski şeylere bakıyorum böyle. Futbolcular, taraftarlar normal, gayet insancıl. Şimdi bakıyorsun marşa bak, elimizde dönerlerle, elimizde satırlarla geliyoruz bilmem ne. Bekleyin lan ananızı avradınızı .com dümdüz. Tezahürata bak. Muhabbete bak. Nereye gidiyorum? Maça gidiyorum. Yani adama neyi sövüyorsun anasına? Lan adamın anasının suçu ne? Dönerle ne işin var senin? Dönerci ustası mısın? Satırla ne yapacaksın? Kasap mısın? Ne yapacaksın? Et mi doğrayacaksın statta? CZN bırakmışsın sen. Elimizde satırlarla, elimizde dönerlerle geliyoruz. İşte bekle bizi. Görürsün maçın sonunda. Allah Allah. Münakaşaya bak, mevzuya bak. Çıkışta ne yapıyorlar? Soteye yatıyorlar. Tabii hele mesela diyelim maç Kadıköy'de. 55 bin tane Fenerli var. Misal işte 5 bin tane Galatasaraylı var. Fenerliler soteye yatıyor. Normalde rakip taraftarı bir saat sonra çıkartıyorlar kavga olmasın diye. Bir saat bekleyen var ya. Haberlere çıkıyor kardeşim. Ben kalkıp ben de orada sotede beklemiyorum yani. Allah Allah. Bir saat sotede bekliyor. Galatasaray çıksın bıçaklayalım diye. Yapıyorlar mı? Yapıyorlar. Rabbim uzak eylesin. Amin. Allah Allah. Ne gereksiz şeyler. Vallahi bunlar ya. Vallahi bak. He, izle maçını otur aşağı. İzleme de illa ki ben izleyeceğim, ben bırakamam diyorsan. Ha izle o zaman, sus bari be. Günahını arttırma. Ha, zaten hep günaha giriyorsun da günahını arttırma bari. Ben ne diyeyim sana daha şimdi?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.